YANINDAYIZ Derneği, Kanada Büyükelçiliği Kanada Yerel Girişimler Fonu ve İstanbul Üniversitesi Şehir Politikaları Uygulama ve Araştırma Merkezi İşbirliği ile İlçeler Düzeyinde Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Endeksini geliştirdi. 81 ilde yer alan ve nüfusu 100 binin üzerinde 234 ilçe endeksin örneklemini oluşturdu. Tüm ilçeler 4 kategori ve 27 alt göstergede incelendi. Her ilçenin söz konusu kategorideki endeks skoru en düşük 0, en yüksek 1 olacak şekilde hesaplandı ve ilçeler bu skorlara göre sıralandı. Ekonomik yaşam ve kaynaklara erişim kategorisindeki eşitlik 9 göstergeye göre incelendi. Ekonomik yaşam ve kaynaklara erişim kategorisindeki skorlar incelendiğinde ilçeler arasında uçurum olduğu gözlemlenirken en yüksek skor 0,56, en düşük skor 0,17 olarak belirlendi. Ekonomik yaşam ve kaynaklara erişim kategorisinde çalışma hayatında kadının yerini inceleyen sigortalı çalışan göstergesinde ilçeler düzeyinde kadın erkek eşitliğinin sağlanamadığı görüldü. İlçe bazında kadınların sahip olduğu iş yeri sayılarına baktığımızda ise bu alanda kadınların güçlenmesi ve desteklenmesinin gerekli olduğu görülüyor. Bu göstergede İstanbul'un Beşiktaş ilçesi 100 üzerinden 47 puan alarak en yüksek skora sahip olurken son sırada yer alan 10 ilçe ise Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesine ait. Endeks verilerine göre ekonomik yaşam ve kaynaklara erişim kategorisi geliştirilmesi için çaba harcanması gereken bir alan olarak öne çıkıyor. Dünya Ekonomik Forumu Küresel Cinsiyet Uçurumu Raporu 2021'e göre Türkiye 156 ülke arasından 133. sırada yer alıyor. Gelin hep birlikte çalışalım. Ülkemiz için daha eşit bir geleceğin yanında olalım.